Süper starımız Müslüm Gürses. Yalnız Seda Müzik Corporation Müslüm Gürses'e bir hediye vermek istiyor. Evet, hazırladığımız müzik Oscar'larından birisini Müslüm Bey'e yine Türkiye'de Türkler sayesinde meşhur olmuş ünlü bir sanatçımız takdim edecek. Nadia Simoni'yi sahneye bekliyorum. Evet. Kannst du das mal selber sagen? Ich übersetze es.
Tebrik ederim.
Evet. Alman ve Türk sanatçılarının dostluğu Müslüm Bey.
Saygıdeğer seyirciler, küçük bir şey söylemek istiyorum. Aslında ben e, hazırlıklı değildim ama zannediyorum çok önem taşıyacak bu söylediklerim. E, Türk müziğinde biliyorsunuz arabesk dediğimiz bir e, makam vardır. Bu Araplardan gelmedir. Bunun yorumu Türkiye'de yapılır. Çeşitli kişilerden yapılır. İyi de yapılır. Ama tahmin ediyorum ki Arap yorumunu ve arabesk dediğimiz makamı en güzel yorum eden, en güzel icra eden Müslüm Gürses'tir. Biz o açıdan, sağ olun, biz o açıdan çok düşündük, çok taşındık. Dedik ki arabesk müzik Türkiye'de okunmaktadır, güzeli de yapılmaktadır. Ama hakiki Arap şivesi kullanan kimdir? İşte o da Müslüm Gürses karşınızda.
Nadia Simoni konnte das Ganze wissen, aber ich übersetze es dir. Versprochen, versprochen. Okay, Nadia Simoni'yi alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve e, Müslüm Bey alalım, alalım. Mikrofonu ben yine Müslüm Gürses'e veriyorum.
Müslüm'ü bu akşam sizler için getirdim. Mehter'den, İstanbul Mehter'den Almanya'nın burasına. Mesuliyet benim, şeref sizin. Afiyet olsun.
Şimdi bizim bir evin balkonu var, bizim bir evin balkonu var. Saygıdeğer dinleyenlerim. Bayağı şey yani böyle yüz elli metre kare gibi bir şey yani böyle araba sür. Mehmet Bey geçen geldi bayıldı oraya. Aman diyor, aman bana o balkonda yatır. Aman. Bu, bu, bu iltifatlar, bu güzellikler aslında ona istinaden gibi. Yalan mı? Yalan, yalan. Evet. Şaka bir yana.